Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Koltuk takımından, kumaş yapısından, deformelerinden ve lekelerinden memnun olmayan kuzenimin gözden çıkardığı koltuklarıyla başladı hikayemiz. Kaplatma maliyeti çok yüksek tuttuğu için kaybedeceğimiz bir şey olmadığından bu yola çıktık. Araştırdık, mantık yürüttük ve Bismillah deyip başladık. Araştırmalarımız sonucu tercihimiz akrilik boya oldu. Boyaya bir miktar su sıktık. Tabii bu yarı su yarı boya gibi bir şey değil. Boyanın yoğunluğunu hafifletecek miktarda 3-4 fıs gibi bir şey. Boya ve suyu çok iyi birbirine yedirdikten sonra ilk katı atmaya başladım. Mobilya boyarken uyguladığım teknikle gitmeyip ilk katta boyayı normal bir şekilde yedirdim. Yani astar kat gibi değil de kumaşa boyayı doyuracak şekilde ruloya boya alarak boyamaya başladım. Boyanın birinci kattan sonraki kurumuş hali bu şekilde. İlk katın kuruması için 3-4 saat yeterliydi ama biz 5-6 saat gibi bir kuruma süresi bıraktık.
Koltuğun ikinci kat boyadan sonraki hali. Şimdilik her şey çok güzel ve tam gaz devam ediyoruz. Köşe koltuklar için Oxford yeşili kullandık ve boyayı yine aynı şekilde hazırladık. Köşe koltukların oturma kısmını ilk kata attık. Sırt kısmına rulolardaki fazla boyaları yedirerek bırakmıştık. Şimdi burada sırt kısmına bir, oturma bölümüne ikinci kat boya uyguluyoruz.
Koltuk takımının ikişer kat boyanmış halini görüyorsunuz. Şimdi 24 saat kurumaya bırakıyoruz. Koltuklar kuruduktan sonra boyayı sabitlemek için detaylı bir şekilde ütüleme işlemi yapıyoruz ve her yere ısının temasını sağlıyoruz. Ve sonuçla karşınızdayım. Koltuklar görsel olarak gerçekten çok güzel oldu. Fakat boyadan kaynaklı yüzey sertleşti. İlk ütülemeden sonra çok beğenmiştik. Boyanın kimyasal kuruması gerçekleştikten sonra boya sertliğine geri döndü. Sosyal medyada gerçekten bu iş oldukça olumlu sonuçlarla anlatılıyor. Fakat işin rengi öyle değil. Şöyle de bir durum var gerçi. Zaten kimse yeni, gözü gibi baktığı, severek kullandığı bir koltuk takımını sırf renginden sıkılıp elbette ki boyamaz. Videonun başında bahsettiğim gibi biz zaten koltuk takımını boyamasaydık da kaplatacaktık ya da değiştirecektik. Şansımızı denemek istedik. Fakat olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermek bana yakışmaz. Olmadı arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim, bizim çok içimize sinmedi. Koltuklar silinince çıkma, akma, dökülme, giysi, boyama gibi asla bir durum yok. İstesek de çıkacak gibi değil. Oldukça iyi tutundu. Zaten koltukları görenlerin boya olduğunu anlaması da imkansız.
Tek şikayetçi olduğumuz konu sertliği. Sertleşeceğini tahmin ediyorduk. Sonuçta kumaşın üzerine boya sürüyoruz. Fakat bu sertlik tahmin ettiğimizden daha fazla rahatsız etti bizi. Sürekli bahsedilen yumuşatma ve tutuş sağlaması için kullanılan wax'ın da verimli olacağını düşünmediğimiz için gerek duymadık. Karar sizin. Bu sertleşme beni rahatsız etmez. Yeter ki boya olduğu belli olmasın, çıkmasın, dökülmesin, rahatça silip yıkayabileyim diyorsanız boyayın. Tüysüz, daha düz yapılı kumaşlarda daha olumlu sonuç alınabilir belki. Her başarıyla sonuçlanan uygulamayı paylaştığım gibi bu işlemin anlatıldığı gibi olmadığını da sizlerle paylaşmak istedim. Videomu beğenip faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yeni içeriklerimden haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.